Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İran'ın Türkiye karşıtı adımı ortaya çıktı. Kirli oyun. Değerli izleyenler, Suriye'deki iç savaş sırasında Esed'le yakın temas kuran İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'nin PKK'ya bazı vaatler verdiği ortaya çıktı. Suriye'deki iç savaş sırasında terör örgütü PKK'nın sözde yöneticileriyle görüşen İranlı General Kasım Süleymani'nin Esed'e karşı savaşmayın, size özel bölge verelim vaadinde bulunduğu ortaya çıktı. Teklifin kabul edilmesinin ardından El Cezire, Kobani ve Afrin, kanton adı altında örgüte rüşvet olarak verildi. Terör örgütü PKK ile 1980'lerin başından itibaren yakın ilişki kuran İran'ın, Suriye'de kurulan terör kantonlarının da bir numaralı aktörü olduğu ortaya çıktı. Uzun yıllar terör örgütü içerisinde kalan Hoşenk Osi, Türkiye Gazetesi'ne kirli işbirliğinin detaylarını anlattı. Kanton fikrini ilk ortaya atan eski İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani, 2011 yılı sonunda sözde PKK yöneticileriyle Kamışlı'da görüştü ve Esed'e karşı savaşmamaları karşılığında özerk bölge vaadinde bulundu. Taraflar anlaştı. El Cezire, Kobani ve Afrin, kanton adı altında PKK'ya rüşvet olarak verildi. İran rejiminin terör örgütü PKK'nın kurulduğu ilk dönemden bu yana çok amaçlı kullanıldığını kaydeden Osi, İran PKK irtibatını ilk olarak örgütün kurucu kadrosunda yer alan Mehmet Karasungur tarafından sağlandığını anlattı. İlişkinin anı Tahran tarafındaysa daha sonra Dışişleri Bakanlığı da dahil İran'da birçok kritik görevlerde bulunacak olan Ali Ekber Velayeti bulunuyordu. Velayeti, örgütün elebaşı Öcalan'la Suriye'nin başkenti Şam'da birçok defa görüştü.